Merhaba arkadaşlar, ben Şeyma Gürbüz. Hoca Hanım nokta T V için çekmiş olduğumuz P H P derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu MySQL'de verileri düzeltme. Ee, geçen örneğimizi hatırlıyorsanız eğer orada öğrenciler diye bir tablo oluşturmuştuk ve verileri eklemiştik. Bir de bunları bir güzel biz listeletmeyi öğrenmiştik arkadaşlar. Localhost dersler MySQL insert. Şu şekilde, hatta yeni bir kayıt daha ekleyelim. Ee, ne olsun? Gamze olsun. yirmi beşe on iki kalsın Gamze. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde listeletmiştik. Toplam öğrenci sayısını hesaplatmıştık. Harf notunu ve ortalamayı da yaptırmıştık arkadaşlar. Ee, peki ben bu verileri mesela bunu yanlış girdim. Ee, Gamze kaldı aslında ama ben bu, e, değiştirerek geçmesini istiyorum. Ne yapacağım? Düzeltme yapacağım. Fakat yeni bir, e, tabloda yapmak istiyorum bunu. Değiştireceğim. Hocalar diye bir tablo oluşturayım arkadaşlar. Ben sonuçta hani, e, öğrencilerim varsa hocayımdır. Hocaysam da hoca arkadaşlarım da vardır. Şimdi arkadaşlarımın, e, cep numaralarını kaydeden bir sistem yapıyorum. Atalım mesela. Bir de şuraya sütun daha ekleyelim. Şuraya da cep no'ları olsun. Şimdi bunların değerlerini hemen ayarlıyorum. Bunları biliyorsunuz zaten. Hızlı hızlı geçiyorum. İsmi varchar iki yüz yirmi beş yapıyorum. Bunu da sadece char yapacağım. Ve on bir karakterle sınırlayacağım. dört artı yedi on bir değil mi? Evet. E, cep numarası. Ve kaydet dediğimiz zaman muhtemel oluşturacaktır. Hocalar dediğimde gördüğünüz I D, isim, cep numaraları, e, hepsini listeledi. Şimdi hemen kod kısmına geçmek istiyorum ben. Bu arada, e, hemen kod lafzırımı açıyorum. File new diyorum ve P H P diyorum arkadaşlar. Bunu dedikten sonra benim P H P, e, kodlarını yazarken ilk başladığım şey neydi arkadaşlar? İlk olarak ben, e, MySQL'e bağlanmayı istiyorum. Bugün farklı yolları deneyeceğim. E, yani göstereceğim. Böylece siz de sizin kafanıza yatanı, e, uygulamış olacaksınız. Burada ben bir değişken kullanarak bağlanmak istiyorum. Mesela localhost diyelim. Root yine. Hızlı hızlı geçiyorum. Buraları biliyorsunuz zaten. Bir de buraya V T seç diyelim. V T'm de benim neydi? Şuraya hemen MySQL select altı D B dedikten sonra benim aynı veri tabanındayım. Notlardayım. Bunu da seçtikten sonra arkadaşlar ben hemen bir ekrana, e, basayım formumu. Bu sefer echo içinde yapmak istiyorum ben formumu. Hatırlıyorsunuz daha önce H T M L taglarıyla P H P'nin içerisinde, e, yapmıştık. Hemen bir form açıyorum. Fazla oyalanmak istemiyorum. Video zaten uzun sürecek muhtemel. Form action kısmını yazdıktan sonra, e, ne diyeceğim? İsterseniz direkt bu sayfaya yönlenmesi gerek yok herhalde. E, metot kısmına Ah, post diyorum. Kapatıyorum tagını. Hemen şuraya bir isim girsinler. Input type diyorum. Ah. Text diyorum. Name. İsim olsun. Value'su boş kalsın. Bir de buraya B R atalım ki hoş gözüksün. Hemen altına bunun isimden sonra cep diyelim. Şurayı da cep diye değiştirelim. Ardından buraya ne ekliyordum arkadaşlar ben? Input type submit ekliyorum. Name'i kaydet olsun. Value'su da yine kaydet olsun. Dikkatinizi bir şey çektiyse arkadaşlar çift tırnaklar içerisinde ben burada ne yapıyorum? Tek tırnakları kullanıyorum. Tırnak kullanmam gereken yerde. Buna dikkat edeceksiniz siz de yaparken. Formumu oluşturduktan sonra arkadaşlar isterseniz hemen bir çıktıya bakalım. Ne olsun bunun adı? MySQL alttan tire insert var. Bu ne? Düzeltme, düzelt diyelim buna da. Düzelt nokta p. Yes. Index of dersler ve ben buradan düzelte bakıyorum. Evet, isim, cep güzel oldu. Şimdi ben hemen biliyorum kaydetmeyi. Kaydetmeyi de hemen hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Ne yapıyordum? If diyordum. Böyle bir şey var mı diye. Isset postla gelenler arasında gönderi kontrol ediyordum. Köşeli parantezler içerisinde, tırnak içerisinde gönder dedikten sonra şuraya tırnaklarım, parantezleri açıyorum. Ve burada da yine farklı bir yol, geçen dersten farklı. Burada da diyeceğim ki insert, e, insert into e, neydi benim tablomun adı? Hocalardı. Hocalardan neler değişecek arkadaşlar? E, I D, isim ve cep numarası vardı. E, yerine ne gelecek? Oba, kontrol Z. Values dediğim zaman da parantezler içinde ilk değerim boş olacak. İkinci değerim posta gelen isim. Üçüncü değerim de posta gelen numaraydı. Post yazdıktan sonra şöyle köşeli parantezler arasına isim yazdığım zaman, hatta bir de şunu kopyalayıp şuraya yapıştırıp içerisinde cep yaptığım zaman arkadaşlar, bir de ben bunu çalıştırırsam MySQL kodunu çalıştırmayı biz hangi fonksiyonu kullanacağımızı biliyorduk. Nasıl çalıştıracağım? Buraya ne yazacağım arkadaşlar? Haliyle yukarıda yazan değişkenin ismini yazacağım. Bunu da yaptıktan sonra kontrol istiyorum. Hemen bir deneyelim çalışıyor mu diye. İsim, ilk kaydımız ne olsun? Ee, hep Şeyma diyoruz. Bu sefer Halime olsun.
Halime olsun. Cebi de böyle bir şey olsun. Kaydettim acaba. F beş dedim. Hocalara gittim. Kaydetmedi çünkü abuk sabuk bir şey yazdım. Ee, şu artıyı niye basıyor? Kaydet diyorum. Şimdi bakıyorum. Bir şey unutmadım inşallah ama. Bir şey unuttum o zaman. Kaydetmedi çünkü. Bakıyorum gönder demişim. Çünkü arkadaşlar alışmışız ya gönderi. Kaydet olacak burada. Şunu tekrar bir yeniliyorum. Hemen ismine. Halime olmadı. Halime uğursuz geldi. Merve diyeyim. Kaydet dedikten sonra bakalım bakalım hocalarımıza. Evet, gördüğünüz gibi Merve'yi I D bir numarasıyla cep numarasını kaydetti. Dikkatinizi bir şey çekti mi bilmiyorum ama burada on bir ile sınırlandırdı. Bakın ben buraya hemen bir tane, e, tekrar Halime'yi deneyelim. Ve, e, bayağı bir basayım numara. Bayağı uzun bastım. Kaydet dedim. Ve bakıyorum ne yaptığına. Gördüğünüz gibi Halime'yi bastı fakat, e, sınırlandırdı. on bir tanesini aldı. Gerisini bıraktı arkadaşlar. Çünkü ben char, e, tanımlarken bir de sınırlama yaptım. bir dedim. E, kaydet de yaptıktan sonra arkadaşlar ben şimdi ne yapayım? E, listeletme yapayım. Ekrana listeletmeyi biliyoruz. Hemen direkt başka bir şekilde yine select diyeyim. Şöyle seç tablomun tümüm, tümünü. Tablomun adı neydi? Hocalardı. Bunu yaptıktan sonra sonra sonuç diye bir değişken oluşturuyorum. Hemen MySQL query diyorum. Ve ne yapacağım? S Q L kodunu çalıştır. Nereden çalıştırayım derse de bir de şöyle bir şey yapalım. Göreceksiniz bu şekilde çalışacaktır. Bağlantının burada karşılığını biliyorsunuz zaten. Bunu da yaptıktan sonra ne yapacağım? Ben bunları bir, e, kontrol etmek istiyorum. Önce bakayım. Eğer şöyle bir şey varsa hani, e, listeleme içi boşsa boşuna listelemesin bana. Zaten, e, saçma bir görüntü olacak. O yüzden burada MySQL sayısı eğer şu sonucun sayısı diyeyim eşit eşit sıfır ise ekrana liste basma diyeyim. Echo ne diyelim? Listelenecek kimse yok. Kimse yok diyelim. Tamam, bunu yaptıktan sonra artık ben echo formumu tekrar oluşturabiliyorum arkadaşlar. E, formda burada, e, basacağım, yani verileri çekeceğim yer. Hemen, e, ne yapalım? Form action'ımıza giriş yapalım. Yine yıldız yıldız arkasından metot eşittir post dedim.
Table açalım. Border'ı bir olsun. Ardından bir T R açalım. Ardından biz başlık basmayı biliyorduk arkadaşlar. Önce kayıt numarası olsun bu arkadaşımızın. Ardından ne olsun? E, ismi olacak haliyle. Ardından ne olsun? Bir de cep no'su olsun. Bunu da yazdıktan sonra ben e, içerisine e, veri ekleyeceğim ama sonra ekleyeceğim. Önce bir de e, düzelt diye bir şey oluşturalım. Yani düzelt diye bir düğme oluşturalım ki orada düzelt yapacağız sonuçta burada. Onu da yazmış olalım. Ne yapacağız buraya da? Tekrar T H diyeyim. Başlığını atayım onun da. Burası da düzelt olsun. Tamam, bunlar benim tablomun başlıklarıydı arkadaşlar. Şimdi burada satırı kapatıyorum. Ve yine ne yapıyorduk biz while döngüsü içerisinde şöyle satır diye bir değişken oluşturup içerisine de mysql fetch, bu sefer farklı bir e, diziye atama şekli deniyorum arkadaşlar. E, birbirinden farkları var. Biri verileri bir array kullanmıştık, bir de assoc kullanıyoruz şimdi. Bunların biri verilerin tamamını ya iki kere çekiyordu yanlış hatırlamıyorsam, tamamını çekiyor. Bir de sadece sütun isimlerini çekiyordu diye biliyorum ben. Yine de bir kontrol edin. Bakalım ne ne işe yarıyormuş. Sizin de aklınızda bu şekilde daha kalıcı olacaktır. Yeni bir satır açtıktan sonra hemen arkadaşlar ne yapıyordum? Ben bu kısmı çok iyi biliyorum. Geçen derste e, anlattım. Hemen ne diyorum? Satırın I D'sini buraya al. Ve kapat T D'yi. Bunu başka şekilde de yapabiliyorduk. Hatırlıyorsunuz, extract fonksiyonuyla ben bunu değiştirebiliyorum da arkadaşlar. I D'sini aldım. İsmini aldım. Ve cebini aldım. Bunları yaptıktan sonra bir de e, düzelt diye bir metin girmek istiyorum arkadaşlar. Echo diyelim yine T D. E, yalnız bunu tıklanması lazım ki ben e, get metoduyla bunu bir e, araç çubuğuna göndereceğim. Verileri hangisini düzeltmem gerektiğini I D atarak oradan anlayacağım. Şimdi şu kısma e, soru işaretini koyduktan sonra mesela komutum ne olsun? Düzelt olsun ve e, I D'mi de seçilen komutun I D'sini de hemen buraya taşıyayım.
Yani burada yapmak istediğim şey şu. Ben hangisine, hangi e, verinin düzeltine bastıysam o onun I D'si e, yukarıda gözüksün ki ben onunla zaten dediğim gibi işlem yapacağım. Benim için daha kolay olsun. Ardından e, a href tagımı kapatıyorum. Sonra T D'mi kapatıyorum ve en sonda T R'mi kapatıyorum. Ardından arkadaşlar döngüden çıkıp tabloyu da tabloyu ve formu da aynı zamanda kapatıyorum. Hemen şuraya bir şunları da basalım. E şimdi bunları yaptıktan sonra ne oldu arkadaşlar? Listeleme yapacak. Ama kaydettim, e, kaydettim, listelettim. Benim şu eski halime, hani ilk yaptığım örneğe bir nevi benzedi. Halime halime ne bileyim ne düzeltti. Ama bir yerde hata verdi sanırım. T R'yi şurada mı kapatmadım? Nerede kapatmadım? Hmm, bakıyorum bakıyorum. T R açtım. T R kapattım. Doğrudur. T R. Allah Allah. Dur bakalım. Devam edelim biz. Bulurum ben birazdan onu. Şimdi e, dediğim gibi tabloyu yaptık. Arkasından listelettik. Verileri de kaydetmeyi gösterdik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Haliyle kaydet fonksiyonumuzu artık çalıştıralım. O da çok, ama kaydediyorum, düzelt fonksiyonumuzu. O da çok kolay arkadaşlar. Hemen ben şuraya eklemek istiyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Kaydede çok benziyor. Isset diyeceğim. Bu sefer dolar alttan tire post ve yine tek tırnaklar içerisinde bu sefer kaydet değil de düzelt varsa bu işlemleri yap diyeceğim. Ne işlemleri yapacak? Hemen söylüyorum. Yine S Q L diye bir e, değişken tanımlıyorum ve buraya kodum şu şekilde arkadaşlar. Update diyorum. Hocalar tablosundan ismi dolar alttan tire postla gelen ismi ata. Bunu dedikten sonra virgül koyuyorum. Cebede eşittir diyorum. Yine dolar alttan tire post diyorum ve buna da postla gelen ceple ata diyorum. Ama hangilerine, hangi şartlarda atacağım? Hepsine mi yapacağım? Hayır diyorum. Şu şartlar altında yap. I D'si yukarı atamıştım ya ben hani araç çubuğunu, oraya dolar alttan tire get'le gelen I D'de, I D'de bu işlemleri yap diyorum. Ve ardından da haliyle MySQL alttan tire query fonksiyonuyla ben bu fonksiyonumu çalıştırıyorum arkadaşlar. Sonra da sayfaya tekrar yönlenmesini, yani saf, söyleyemedim. Sayfayı tekrar bir yenilemesini istiyorum arkadaşlar. Sayfayı tekrar yenilemek için de şu fonksiyonu kullanabiliyoruz. Header diyorum. Parantezleri açıyorum. Location iki nokta üst üste. Ardından benim dosyamın adı MySQL alttan tire düzelt nokta P H P dedikten sonra noktalı virgülü koyuyorum. Ee, bunu farklı sayfaya da yönlendirebilirsiniz. Eğer bir işlem yaptıysanız mesela başka bir sayfaya iki saniye sonra gitmesini istiyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Location MySQL düzelt nokta P H P değil de MySQL e, insert nokta P H P'ye gitmesini isteyebilirsiniz mesela. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi benim en can alıcı noktama geliyor. Nereye geliyor? Şuraya geliyor. Ben bunu düzelt şeyine basıldığında, düzelt düğmesine basıldığında bunları yapacağım. Fakat ondan önce e, bir tarama yapmam gerekiyor. Bir veri verileri bir kontrol etmem gerekiyor. Demeliyim ki isset e, eğer dolar alttan tire get fonksiyonuyla gelen bir komut varsa ve hatta hatta abartalım biraz da, diyelim ki bu dolar alttan tire get deki komut eşitse düzelte, şuraya tabii ki ve eklemeyi unutmuyorum. Eşitse düzelse düzelte, hemen şuraya tekrar bir parantezlerimi açıyorum. Sonra buraya ne yazacağım arkadaşlar? Yine S Q L yazacağım. Eşittir select yıldız from hocalar diyeceğim. Ardından where I D ise ama eşittir dolar alttan tire get içerisindeki I D olanları, sonuç diye bir değişkene atamak istiyorum. MySQL query dedikten sonra yine şurada S Q L kodlarını çalıştırdım. Ve ben bunları bir ne atayım mesela? Hmm, yaz diyeyim. Yaz diye bir değişkenimin içerisine MySQL Fetch e, array kullanalım ya da yine assoc kullanalım biz. Ve buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Sonucu diziye bir aktar diyorum. Şimdi bunu neden yaptığımı anlayacaksanız. Neden? Çünkü ben düzelt komutuna bastığım anda benim düzeltmek istediğim veriler şuraya atanmalı arkadaşlar. Yani e, şuraya bastığım anda şuraya bu yanındaki şey, yani Halime ve bir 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 birin buraya gelmesini istiyorum. Onun için bunu yapıyorum. Bu kısmı özel olarak açtım. Bunu yaptıktan sonra şimdi tekrar ekrana basıyorum. Hatta direkt şunu alsam ne olur? Hiçbir şey olmaz gibi geliyor. Ama üzerinde tabii ki ne yapacağım? Değişiklik yapacağım. Form action method post aynen kalacak. İsim input name isim ama şuraya bir value değişkenini ekleyeceğim. Ve buraya diyeceğim ki tırnak içerisinde bana yaz değişkeninin içerisindeki ismi yaz buraya. Aynen bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ve kontrol C ile bir de şuraya eklersek value yaz isim değil. Bu da ne olacak? Cep olacak arkadaşlar. Bir de şu kısmın name'ine kaydet değil düzelt yapacağım. Hı. Düzelt yaptıktan sonra <coughs> affedersiniz. Bunu bitirsin ve benim diğer işlemlerimi else, yani diğer şu basma işlemini şunun içerisinde yapsın. Yani demek istiyorum ki ben düzelt dediğim zaman düzeltmek istediğimin istediğim verileri text kutusunun içine yaz. Aksi takdirde eğer öyle değilse de direkt boş text kutusu bas diyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum genel geçer bir hata var mıdır diye. Sanırım yok. Varsa da düzeltiriz. Bunu bir nerede şu an kontrol S dedim, kaydettim. Düzelt nokta P H P. Çalıştır dediğim zaman gördüğünüz gibi yine geldi böyle bir şey. Onunla uğraşacağım. Şimdi düzeltelim. Aa, gördüğünüz gibi Merve dedi. Merve'yi ne yapalım arkadaşlar? Ee, <coughs> Merve'yi Şeyma yapalım. Gördüğünüz gibi ne oldu? Merve değişti. Ama bu tablo hiç güzel olmadı. Hemen tabloyu kontrol ediyorum. Sanırım şurada bir tek tırnak olayından dolayı bana böyle çirkin bir görüntü verdi. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar ne oldu? Benim verilerim listelendi. Hatta birkaç tane daha ekleyeyim. Ali ekleyelim işte sıfır beş yüz ne bileyim ne ne bileyim ne bileyim ne yazdım. Kaydettim. Ondan sonra ne diyeyim? Ee, Ahmet diyeyim. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazsın. Fark ettiyseniz hep fix on bir. İstediğim kadar yazayım. Ben on bir. Ahmet'i şimdi değiştirmek istiyorum. Mesela Ahmet'in adı Ahmet değil de e, Mete olsun. Düzelt dediğim anda gördüğünüz gibi Mete oldu. Peki bu sizce veri tabanında değişiyor mu? Bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet bizim Ahmet Mete oldu. Düzeltme fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Eklediğim tek farklı şey şu oldu. Yeni öğrendiğiniz bir şey oldu. O da şu. Update hocalar set isim port isim işte post diyorum. Port diyorum, post olacak o. Ee, gördüğünüz gibi şu kalıp arkadaşlar. Bunu da eklediğinizde bakın on numara beş yıldız bir şey oldu. Aslında şu düzelt kısmı çok çirkin oldu. Ben isterseniz şunu alayım arkadaşlar. Şuradaki resmi farklı kaydedebiliyorsam okey, çok iyi. Resmi farklı kaydet diyorum. Nereye kaydedeyim diyecek bana. Ben de diyeceğim ki Bump'a kaydet ki ben buradan hemen kolayca alabileyim. Heh. Bump. Buradan derslere. Şuraya B alttan tire edit demesin de düzelt desin. Düzelt nokta P N G diye kaydetsin. Ardından ben buraya ne yazacağım? Nerede benim o düzelt yazan yerim? A href şura. Düzelt değil de arkadaşlar ne olacak? I M G S R C eşittir tek tırnak içerisinde düzelt nokta P N G dedim. Ve I M C S R C'yi kapattım. Şimdi bakalım ne durumda. Aynen gördüğünüz gibi çok hoş bir görüntü oldu. Ben bir de şunu kopyalayıp o düzelt yazdığım yere, yani T H kısmına yapmak istiyorum. Şuraya. Biraz daha orijinal olsun olay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzeltme kısmını ben buraya bastığım zaman Şeyma geliyor. Ben Şeyma'nın sonuna mesela e, Gürbüz dediğim zaman düzelt dediğimde Şeyma Gürbüz oluyor arkadaşlar. E, bugünkü dersimiz bu kadar. Fazla vaktinizi almak istiyorum, istemiyorum. Zaten video bayağı uzun oldu. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.